Tina, Tina. Gel, gel kamerada çıkacağım. Çık, geldi. Ben geçeyim mi devreye bir? Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi köpek çile ilk adımlarımız. Şurada Shadow kalıyor. Şurada Tina. Şuraya bilenler biliyor. Shiva gelecek. Yani buraya e, buna bir de üst kat çıkacağız. E, şey yapacağız. Buraya da yavruların yerini yapacağız. Bu çatılara. Shiva, Shadow. Bak bak bak. Şş, Tina. Tina gel. Tina. Şş, Tina. Şunlara bak şunlara. Ne yapıyorsunuz oğlum siz? Siz ne yapıyorsunuz lan? Oo, gördün mü neresini? Şu anda bir Amerikan güreşi seyrediyorsunuz. Big Show ve Rey Mysterio kavga ediyor. Bu arada bu erkek, bu dişi. Ta bak şimdi neredeydi o? Bak şura, bak en üst kat bizim evimiz. Şurada Sapmış oturuyor. Şurada kiracı oturuyor. Şu alt katta da abim oturuyor. Şu en üst kat bizim ev bak. Ee, orada bir tane yavru var Shiva. Yine yani bilenler biliyor. Diğer videoyu seyredenler bakın şurada var. Uzun zamandır niye video atmadım? Birkaç gün üşendim atmaya. Birkaç günde telefon telefonu kırıldı babamın, onu bekledim.
Sen bir gelsene Shadow. Senin bir yüzünü gösterelim. Gel. Şakayım. Bak. Bu da ben bunu, bunun lakabı Joker. Bakın şunun lakabı Joker. Çünkü aa buraya
Kim yapmış onu?
Tina. Görüyorsunuz mu işte.
Aşağı in. İn aşağı.
Bazı işin maalesef ki bu hanım. Bakın bu dişi, şu erkek, ee, bir de yukarıdaki vardı ya.
Kaç oradan kaç. Aşağı in. İn aşağı in aşağı.
Hı, bak tam şuradaki. Oradaki de dişi, o yavru. Daha demin gördüğünüz gibi e, şu nerede lan sen? Ha bakın. Şu dişi var ya, şu grili bak. Bakın şu aşağıdaki dişinin, yani şu anki bak şu dişinin adı Tina, şu Shadow, yukarıdakinin de adı Shiva.
Yeter ya.
Tulumbayı görmek isteyenler bir görsün. Gördüğünüz gibi burada tulumbamız var. Burası bahçemiz. Arkadaşlar bakın şuna bir iyilik tanıdık.